Bu arada e, bu yuvarlak masanın etrafında toplanan e, altı partinin genel başkanı yirmi sekiz Şubat'ta bir açıklama yapacaklarını beyan ettiler.
Anlaşıldı. Bir, bir mesaj daha bu.
O, onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, ben bunu da halka meydan okuma olarak görüyorum. yirmi sekiz Şubat'ı seçmeleri çok manidar. Hani zamanlama manidar, manidar diye bir söz var ya meşhur. Zamanlaması manidar. Ee, yirmi sekiz Şubat'ta neyin mesajını verecekler? yirmi sekiz Şubat'ta Türkiye'de bir askeri e, müdahale oldu. Hı hı. Postmodern bir askeri müdahale oldu. Ve bu müdahale neticesinde mütedeyyin muhafazakar e, halkımız, e, milletimiz mağdur oldu.
Hı hı.
İnsan en temel insan haklarından e, ızdırap çektiler. Okullarından başörtülü öğrencilerimiz atıldı. Askeriyeden namaz kılan mütedeyyin, gerçek mütedeyyin. Ha, e, subaylarımız, astsubaylarımız e, zulüm gördü, atıldılar ama FETÖ'cüler yerlerine kaldılar, devam ettiler.
Hı hı.
Burada onu da değinelim. yirmi sekiz Şubat'ta geliyor.
Tabii ki. Tabii ki.
İki hafta sonra inşallah programımızda e, denk gelirse işte öncesinde sonrasında yine daha geniş teferruatlı söyleriz.
Hı hı.
yirmi sekiz Şubat'ta FETÖ'nün önü açılmıştır. Mütedeyyin milli Müslümanların önü kesilmiş ve e, yaşam hakları tabiri caizse, yani normal, tabii kimse öldürülmemiştir, e, onu kastetmiyorum.
Evet.
Ama normal yaşam hakları, kendi inanç e, e, ve ifade hürriyetleri çerçevesinde e, hayatları zindan edilmiş, mesleklerine devam edememişler, öğrenciliklerine devam edememişler.
Hı hı.
Ya şunu sevgili izleyicilerimiz, zaten Akit izleyicileri çok şuurlu, bilinçli izleyiciler, bunu sadece hatırlatmak açısından söylüyorum. altı yıllık tıp fakültesinin beşinci senesinde okuyan bir kız öğrencimiz okulu bırakmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Hangi vicdana sığar bu ya?
Evet.
Bakın tıp fakültesi diyorum. Öyle her zaman kazanılabilecek olan bir bölüm değil. Bu kızımız, bu kardeşimiz zamanında çalışmış, kazanmış, beş sene okumuş başörtüsüyle. beşinci senede yirmi sekiz Şubat sürecinde bir hükümet geliyor ve hı hı. diyor ki ya başını aç ya okulu bırak. Kız da inancını tercih ediyor.
Hı hı.
Okulunu bırakıyor ve doktorundan oluyor. İşte bunları hakkını kim verdi? Sayın Erdoğan verdi.
Evet.
Şimdi merak ediyorum, yirmi sekiz Şubat'ta toplanacak olan bu altılı masa, Sayın Bahçeli'nin e, hitabıyla altılı ganyan. yirmi sekiz Şubat'ı neden tercih ettiler? Yani kutlama mı yapacaklar? Yoksa e, milletimizin mağduriyetini mi dile getirecekler? Nedir? Göreceğiz. yirmi sekiz Şubat'ta bir de orada e, bir özür mesajı bekliyoruz. E, orada o özür e, dileyecek olan insanlar da var. Sayın Kılıçdaroğlu helalleşmeden bahsedip duruyor. Ama yirmi sekiz Şubat'a gitmeden önce, yirmi sekiz Şubat yirmi beş sene oldu. Bakın çeyrek yüzyıl oldu. Ama burada altı sene önce yapılmış bir askeri darbe var.
Hı hı.
Askeri darbede yapmış oldukları, kaçmış oldukları deliklerden dolayı özür diliyorlar mı? Helallik istiyorlar mı? Evet. Sayın Kılıçdaroğlu öncelikle on beş Temmuz gazilerinden ve şehitlerimizin ruhlarından özür dilesin. Helallik istesin.
Evet.
Ben o gece tankların arasında sıvıştım, gittim Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde kırmızı kravatımı taktım, cici terliklerimi giydim ve darbenin e, başarılı olmasını e, beklerken kahvemi yudumladım. Bu yüzden milletimizden helallik istiyorum, özür diliyorum desin. Önce bir on beş Temmuz'da